Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox nasıl güncellenir onu göstereceğim. Önceki videomda arkadaşlar ses yokmuş, bunu fark etmedim. O yüzden de sildim önceki videomu. Şimdi yeniden göstereceğim. İlk olarak arkadaşlar şuraya Roblox yazmanız lazım. Yazınca çıkması lazım böyle. Ama basınca açılıyor değil. Sonra buradan genele giriyorsunuz. Böyle genele giriyorsunuz. Buradan iPhone saklama alanı diyorsunuz. Buradan Roblox'a basıyorsunuz. Uygulamayı kaldır diyorsunuz. Sil değil, kaldır. Uygulamayı yeniden yükle diyorsunuz. Sonra çıkıyorsunuz ve Roblox'unuz güncelleniyor. Gördüğünüz gibi. Yeniden iniyor. Şimdi arkadaşlar hiçbir şekilde kesmeyeceğim kanıt olsun diye. Zaten kesmememi şeyden fark edersiniz. Bu şey Roblox eğer aniden bir yere geldiyse fark edersiniz kesmediğimi. O kestiğimi. Hadi bekliyoruz. Bekliyoruz. İnmek üzere. Hadi bakalım. İndi. Hemen girmiyorsunuz. Ne yapıyorsanız VPN. Doğru. Warp da açabilirsiniz. Ben VPN açacağım şu anlık. Buna bağlandı. En uygun buymuş. Çünkü. Singapur'da mı kapandı yine? Singapur'da da mı kapandı acaba? Kapanmış VPN. Neyse, Amerika'ya bağlanalım. Giriyoruz. Ve girdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hatta kanıt oyuna da gireceğim. Build a Boat for Treasure'a gireceğim.
Bu arada arkadaşlar Antep'te olduğum için biraz fazla ses var. Bu videoyu üçüncüye çekişim. Hatta dün bile birkaç kere çektim, yani 3 kere çektim dün bile. Yani bakın açıldı. Şimdi arkadaşlar göstereceğim kanıt. Lay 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 oynuyorum. Kafam yüklenmemiş. Kafam gitmiş. Roblox böyle oldu bu arada arkadaşlar. Sizce güzel mi? Yorumlara yazın. Mesela bir şey inşa etmeye başlayalım. Oynayalım mesela. Ya da şu anlık oynamayalım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.